Değil, çok hızlı. Hayır, biz buna bindik. Sen bunu binme.
<laughs>
Bu bizim için. Siyahlandı.
Hadi sıra Zilan Deniz'de hadi.
Hadi sıra Deniz'de Ziloş.
Hadi Ziloş.
Ne sevdim ya?
Biraz da he? Biraz da Deniz binsin. Ya sen Deniz'i salla şimdi. Baba indir. Hop. Şimdi de sen Deniz'i salla. Tamam mı? Otur Deniz. Tut oradan sıkı tut. Buradan tut. Heh. Salla kızım. Evet. Yavaş tut. Çok hızlı değil. Yavaş.
Deniz sen gir.
Kafalara dikkat edin.
Deniz sen gül. <laughs>
<laughs>
Aa, çok hızlı değil.
Çok hızlı değil işte. Yavaş kızım.
Yavaş bu kızım.
Deniz kardeşi, Zilan kardeşini sallasana.
Ben sallayayım mı anneciğim? Heh, geldi.
Salla kızım kardeşi.
Çok hızlı değil.
Çok hızlı da değil.
Çok hızlı değil.
Tamam Zilan yavaş yavaş. Tamam yavaş kızım.
Çok hızlı değil.
Tamam salla.
Ziloş yeterli. Ziloş.
Yeterli kızım.
Yeter. Tamam ya.
Deniz sen kendin sallanamıyor musun?
Sayıyorum.
Ziloş sen ne yapıyorsun?
28.
Neden? Neden oturuyorsun? Oynasana. Aa, emekliyor.
Yani şurada karton bardakta çay varsa.
Keşke ben yukarıdayım.
Efendim hayatım? Annecik, annecik. Nereye gidiyorsun? Deniz. Sen kendini sallayabiliyor musun anneciğim? Salla. Bravo sana. Bravo. Ziloş sen neredesin? <laughs> Ziloş bir bakar mısın bana? Nereye gidiyorsun? Hadi bakalım. Bravo sana. Evet, devam et. Bravo. Oradan sonra nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Oraya çıkacaksın. Wow. Çık bakalım. Buradan mı geldin?
Buradan da kaymayacağız. Nereden kayacağız? Merhaba. Karar veremedik.
Oldu yani. Senin sözünü dinliyorum. Erkenden geldi.
Nereden kayacağımıza karar veremedik herhalde.
Bizim oradan 10.30'da anlaşmış. İşte Güler ablayla ikisi geleceklermiş.
Devam et, devam et.
Kahvaltıya gelecekler. 11'e.
Evet. Başarabilirsin.
Tamam dedim zaten. İkisi gelecek.
Küçük adımlar, küçük adımlar.
İki ev daha varmış. Hep birlikte
Küçük adımlar.
şey diyecektim, Mustafa o çıktıyı aldın mı?
Küçük adımlar.
He. He, olursa olmazsa kendini sakın zorlama.
Bravo sana. Çok iyisin.
Olmadı iptal.
Bravo sana. Çok güzeldi. Buradan da yürüyeceksin. Tamam, anlaştık.
Parkın buralardayız.
Deniz, orada çarpışabilirsiniz. Sen buradan yürü. Deniz, sen buradan yürü annecik. Burası daha mı geniş?
Evet.
Ondan mı yürümüyorsun? Tamam, o zaman bekle, arkadaş geçsin. Sonra sen geç. Şimdi geçebilirsin. Evet Ziloş.
Hayır, ben buraya çığıramam.
Neden? <coughs> Oh.
Ben de buradan nasıl?
Aa, Deniz yardım lazım. Zilan orada kaldı. Ne yapacağız şimdi?
Ya ayağına böyle.
Yardım istiyor.
Biraz biraz. Yani
Deniz sana yardım edebilir. Bravo size. Bravo size. Hello. Burası çok yüksek. Ne yapıyorsun? Anneciğim beni korkuttun. <laughs> Ziloş orada kaldı. Ne yapacağız? Ona mı bineceksin? Tamam, anlaştık.
biraz büyük için. Olsun. Ah.
Bin bakalım.
Ah.
Bin. Ben seni tutuyorum.
Gelmedin diyor.
Yardım mı diyor?
Evet.
Ah. Ziloş, biz buradayız.
Ziloş biz buradayız. Bak biz buradayız Ziloş. İnip gelebilirsin. Dur sana yardım edeyim. Gel bakalım. Gel bakalım. Hoppa. Tamam. Önünden geçme kardeşinin. Arkadan dolaş. Evet gel. Gel bindireyim seni de. Gel buraya. Otur bakalım. Süper. Ziloş da bindi. Bravo sana. Şimdi ben sizi sallayayım. Kapatayım bunu. Bir hoppa. Şimdi Ziloş'u da yapalım. Hop. Nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Beğendiniz mi burayı?
Baba.
Beğendiniz mi?
Baba nerede?
Baba öbür tarafta oturuyor annecik. Evet. <laughs>